Burada bir kalenin varlığıyla ilgili bize bildirimde bulundular. Buraya gelip yaptığımız inceleme sonucunda muhtemelen ilk evresi 1. yüzyıl ve günümüze gelen duvarlar ise Orta Çağ'a ait olan bir kale yapısı tespit ettik. Bu kale büyük bir kale yapısı olarak karşımıza çıkıyor ve bu da dönemin Fırat kenarında yapılmış olan sınır kalesi olarak nitelendiriyor. Çünkü geçmişten günümüze doğru Fırat'ın kenarında savunma amaçlı sınır kaleleri yapılmıştı. Burada çeşitli seramik formları tespit edildi. Bu alanı arşivimizde yaptığımız inceleme sonucu tescilli olmadığını gördük ve burayı tescile sunacağız. Tescillikten sonra koruma altına alınacak.
Müzeden arkadaşlarla burada bir kalenin var olduğunu bize bildirmişlerdi. Birlikte geldik. Orta Çağ dönemi mimari malzeme inşa tekniklerini gösteriyor. Ayrıca burada çok sayıda mozaiğin olması da burada belli bir yerleşimin olduğunu bize göstermekte. Her insan, insanlık tarihi boyunca insanlar güvenliklerini ön planda tutmuşlardır. Ve akınlara karşı önceden gözetlemek için gözetleme kuleleri ve halkın savunması için de büyük kaleler yapılmıştır. Bu büyük kalelerin iç kale dediğimiz kısımlarında yönetici kısımları, dış surların içerisinde de halk yaşıyordu. Burada da muhtemelen küçük boyutlu bir kale baktığımız zaman, büyük yerleşim yerleriyle kıyasladığımız zaman küçük boyutlu olmasına rağmen burada küçük çaplı yerleşimlerin olduğunu ne yapabiliyoruz? Kalan seramik parçalarından anlayabiliyoruz.
Keşfettik buraya, Adıyaman Müdürlüğü'ne haber verdik, müze müdürlüğüne. Geldi, keşfetti, hani askeri bir kale olduğunu söylediler.